Gömütünde İlhan Selçuk, Cumhuriyet yazarı ve kardeşi Turhan Selçuk, Hacı Bektaş kasabasına, aydınlığa verdikleri desteklerden dolayı yine ünlü ressam Fikret Otyam, Alevi Bektaşi olması hasebiyle bıraktığı izlerden dolayı bu iz bırakanlar köşesine gelmiştir. Yine Şakir Keçeli Baba hizmetlerinden Hacı Bektaş Veli'ye, Hacı Bektaş Veli kültürüne, kendisi aydınların, devrimcilerin bir avukatı iken daha sonra Bektaşi yoluna intisap edip dervişlik ve daha sonra da babalık konumuna gelmiş. Fakirin de geçmişte görüştüğü, kendisinin muhabbetlerinin olduğu çok önemli bir Bektaş babasıdır Şakir Keçeli Baba.